Merhaba arkadaşlar, Valorant'ın beş nokta on yama notlarına hoş geldiniz. on altı Kasım sabahı yeni yama sunuculara gelecek. Cypher, Fade, Harbor'la ilgili değişiklikler var. Cypher'la başlayalım. Bu bir tuzağı artık, e, bin beş yüz menzilde, e, kullanılabilecek. Eskiden bin menzildi. Daha geniş, e, duvar perspektifinden, e, Cypher trapleri yerleştirilebilecek. Artık ultisi düşmanların yerini dört saniye arayla iki kere gösteriyor. Eskiden birdi yanlış hatırlamıyorsam. Ve yetenek artık süre kısıtlaması olmaksızın tüm cesetler üzerinde kullanılabiliyor. Eskiden belirli bir süre kısıtlaması vardı. Birisini, e, herhangi bir arkadaşınız veya sizi düşürmüş oluyordunuz ve bir süre içerisinde bunu kullanabiliyordunuz. Artık tüm tur boyunca bunu kullanmanız mümkün olacak ve yeteneğin maksimum kullanım menzili de bin sekiz yüze yükseldi ultisinin. Çok daha uzak bir mesafeden C S'de yeterince yaklaşmanıza gerek kalmadan kullanabileceksiniz ve Cypher'la alakalı daha, e, kullanılabilir olması için dört tane yaşam kalitesi değişikliği yapıldı. Gizli kamera ve nöron, nöron hızı yeteneklerinin, e, etkilenen düşmanların yerini gösteren sarı silüet güncellendi. Kafa karışıklığını azaltmak amacıyla yeri gösterilen oyuncu görüş alanına girildiğinde sarı silüet artık ortadan kalkacak ve sarı silüet gerçek bir düşmandan daha kolay ayırt edilebilsin diye artık daha soluk başlayıp daha hızlı saydamlaşacak ve Cypher'ın yerleştirilen cihazları artık takım arkadaşlarının alan etkili, e, hasarından etkilenip yok olmayacak. <clears throat> Şimdi Fade'e geldik. Fade'in ecel yeteneğinin süresi artık iki buçuk saniyeye düştü. Ecelin düşmanın peşine takılmadan hayatta kaldığı süre bu. Hedefi yakaladıktan sonra ısırma gecikmesi de sıfır nokta altı saniye yükseltildi. İsabet alanı iyileştirildi. İsabet sonrası görüş kısıtlama süresi iki nokta yetmiş beş saniyeye düştü. Ecel artık animasyonu tamamlanmadan hedefi ışınlanarak uzaklaştıysa ortadan kayboluyor ve düşmanını zayıflatmıyor. Gece karanlığının da, e, bedeli artık sekiz, e, yük oldu. Ultisinin artık sekiz yük gerekecek. Bu anlamda da nerflerin olduğunu görebiliyoruz. Harbor'ın da Çağlayan'ı satın alınabilen yük sayısı birden iki yükseldi. Güzel bir buff diyebiliriz. Ee, oynanış sistemleriyle alakalı mevcut cezalandırma sistemlerimize ek olarak oyun içerisindeki sohbetleri rahatsız edici yazılı iletişimde bulunan oyuncuların susturulmasını sağlayan yeni bir özellikle karşınızdayız diyor. Ee, rahatsız edici yazılı mesajlara ilişkin ceza sistemlerimizi güncellememiz yazılı iletişiminin daha iyi, e, değerlendirilmesini ve cezaların daha hızlı verilebilmesini sağlıyor demiş. E, bu iyileştirmeler oyunda öncelikle Kuzey Amerika bölgesine eklenecek ve yakın gelecekte diğer bölgeleri kapsayacak diyor. İlk olarak yine Kuzey Amerika, e, Kuzey Amerika bölgesi pilot bölge olarak işaretlenmiş ve değişiklikler ilk olarak her şeyin kontrol altında olduğundan emin olmak için orada denenecek ve ardından diğer sunucularda, e, gelecek. Metin değerlendirmesinin anlık olarak yapılabilmesiyle rahatsız edici davranışların daha oyun bitmeden tespit edilip azaltılacağını ve Valorant'ın daha güvenli bir ortam haline geleceğini umuyoruz demişler. Sosyal güncellemeler kısmında bazı dillerde sosyal panelde arkadaşlık isteklerini otomatik reddetme açık bildiriminin hizalanmasının düzgün çalışmamasına neden olan bir, e, hata giderilmiş. Simetri hastaları burada, E, <laughs> biraz mutlu olabilir. Ve e, Astra, Chamber, Harbor ve Neon'la alakalı da bazı hata düzeltmeleri var. Astra'nın tur başında yıldız yükü olmadan önce sahte bir yıldız bulutu yerleştirilmesine neden olan bir hata giderilmiş. Chamber'ın yeni bir e, tur başında silah kuşanamamasına neden olan bir hata giderilmiş. Harbor'ın Çağlayan'ın gören düşman e, gören düşmanların yeteneği mini haritada da görebilmesine neden olan bir hata giderilmiş ve Harbor'ın Çağlayan'ın bazen haritanın altında ortaya çıkmasına neden olan bir hata giderilmiş. Çağlayan'ın kat ettiği mesafe değişmemesine rağmen mini haritadaki işaretçisinin yukarı veya aşağı nişan alırken kısalmasına neden olan bir hata giderilmiş. Harbor'ın Çağlayan'ın mini haritadaki işaretçisinin yeteneği normalde kat ettiği mesafeden daha kısa görünmesine neden olan bir hata yine giderilmiş. Harbor'la alakalı genellikle e, Çağlayan yeteneğiyle alakalı aslında. Doğrudan bir yetenekte dört tane hata düzeltmişler. Ve Neon'un yüksek devir yeteneğiyle kayarak belirli bir harita bölgelerine çıkılabilmesine neden olan bir hata da giderilmiş. Evet, ilk olarak N A bölgesinde on beş Kasım akşam saatlerinde saat on bir gibi e, yeni yamanın devreye girdiğini göreceğiz ve yarın sabah da on altı Kasım saat sabah altı civarında, beş civarında, o civarlarda da diğer bölgelerde T R sunucusu da dahil, daha doğrusu Avrupa sunucusu da dahil, İstanbul sunucusu, e, bu bölgelerde de yamanın geldiğini göreceğiz. Teşekkürler izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.